Eslem. Ablan seni mi sürüyor? Bak bak nasıl sürüyor.
Öbür parka diyor.
Öbür parka gidelim mi sizinle?
Evet.
Hadi ama Sen salıncakta mı bineceksin?
Ben salıncakta olacağım.
Tamam hadi gel. Sen kardeşini güzel güzel sür böyle. Eslem'in küçücük pembe arabası. Eslem. Kızım sen daha büyümedin mi hala arabaya biniyorsun? <laughs> Ali büyümedin mi daha kardeş? Hadi hadi hızlı hızlı hadi çabuk olun.
Biraz büyümeye başlıyor ama benim kadar tam değil.
Tamam hadi anneanneye yetişelim mi? Hadi. Eslem'in rahatlığına. <laughs> Eslem bay bay. Geliyorum şimdi. Kenara kenara. Dur şimdi Eslem. Buradayım. Abla seni kaçırıyor mu kızım?
Evet.
Bak Ali Eslem'i kaçırdı ya. <laughs> Yaramaz. Kızlar nereye gitme zamanı?
Parka.
Hem de kocaman parka, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Eslem koş. Bak Eslem yürüyor.
Deniz.
Evet bak burası çok güzel. Ama denize sonra gireceğiz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Kızım nasıl sürüyorsun sen bu kızı? Yaramaz Alya. Eslem, Alya nasıl sürüyor seni? Bücür kenara kenara çabuk.